Habertürk'te Muhsin Yazıcıoğlu'nu konuşmaya, tartışmaya devam ediyoruz. Reklamlara girmeden önce Muhammed Kutlu'nun ilginç bir iddiası vardı. Bu konuyu konuşuyorduk. Son cümle olarak senden alayım. Bu enteresan bir iddia ve çok tartışılacak bir iddia.
Yani e, bun, bunlara bakmak lazım. Koskoca bir lider gitti. Bu lider kırk yılda yetişmişti. Bunu, bunları araştırmak lazım. İçişleri Bakanı e, Kahramanmaraş'ta basın toplantısı yapıyor. Bir Allah'ın kulu, bir muhabir de tutup da sabotaj ihtimalini sormuyor. Efendim araştırdınız mı? İşte şu nasıl bu nasıl diye sormuyor. Yani bu kadar mı kabul, kolay kabulleneceğiz? Yani bunu araştırmazsak ihanet etmiş oluruz onun anısına diye düşünüyorum.
Alaaddin Bey, siz ne diyorsunuz? Siz de e, bu tip duyumlar size de geliyor muydu?
Evet, şimdi ben e, gelirken Anadolu'dan çeşitli arkadaşlarımızı aradım. Bu arada da Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'a bu programa katılacağım, davet edildim. E, bir katkınız olacak mı? Dile getirmemiz gereken bir şeyler var mı dediğim zaman yaklaşık on günlük bir süreçte Muhsin Başkanı, rahmetli Muhsin Başkanımızla bir araya gelmişler Esergon Kalesi'nde. Orada son geçirdiği trafik kazasını anlatmış ki son bir yılda Turgut Başkan bana aktardığına göre yirminin üzerinde trafik kazası var ki eşi hanımefendi de bir trafik kazası geçirmiş. Yani bunların hepsini üstüne koyduğumuz zaman çok e, kabullenilebilecek bir şey olarak görmüyorum. Aynı zamanda şu üç günlük süreci de göz önünde bulundurduğumuz zaman çok ciddi bir bilgi kirliliği yaşandı. Sanki bir şeyler karartıldı. Yani Sayın Bakanımızın söylediği gibi kapalı cep telefonundan oturduğumuz yeri dinliyorsunuz. Yani yatak odamızı dinliyorsunuz. Bu nasıl tespit edilemez diye soruyoruz şimdi ister istemez. Üç gün nasıl beklendi bu? Yani burada bir e, zafiyet söz konusu. Yani ben hükümetimizin de, devletimizin de oraya ciddiyetle gittiğini ama sanki bir yerde bir kırılma oldu. Bir valimiz çıktı, bir açıklama yaptı. Dedi ki ya bu işte ulaşıldı, işte yaşıyorlar, bilmem dimağları açık.
Hastaneye götürülüyorlar.
Yani sonuçta üç gün sonra da bulundu. Yani bunu bulan da orada görevlendirilen insanlar değil. Yine bizim ülküdaşlarımız, korucular, bizim milletimizin fertleri. Ne yazık ki devlet ulaşamadı buraya. Yani bunlar illaki sorgulanacak şeyler. Sorgulanması da gereken şeyler. Kolay kabullenilmemesi gereken. Burada paranoya yapmak istemiyorum ben ama yani Muhammed arkadaşımızın söylediği gibi kırk yılda yetişmiş bir lider. Yani sıradan bir insan da olabilir.
Evet. Evet.
Yani bir insan hayatının kıymeti olmamalı mı bu ülkede? Yani olmalı, illaki olmalı.
Evet.
Yani şimdi ben bu noktada bir kusura bakmazsanız bir şey katkıda bulunmak istiyorum.
Hocam son olarak tabii.
Büyük Birlik Partisi yetkilileri kabristanın yeri belirlenmedi, belirlenecek dedikleri zaman Anadolu'dan birkaç arkadaşımız aramış ve arada arkadaşlarımız bana cep telefonundan not bıraktılar. Tabii ben elçiyim, elçiye zeval olmaz. Hariçten gazel okudum, lütfen kimse yanlış anlamasın. Rahmetli Muhsin Başkanımızın kabristanı başbuğumuzla aynı yerde olabilir mi? Şeyini söylediler. Ben bunu elçi olarak söylemiş olayım.
Peki.
Teşekkür ederim.
Hocam son olarak aslında süremiz azaldı.
Evet, tabii, tabii.
Son olarak sizden bir genel değerlendirme alalım.
Efendim, netice-i kelam, bizim inancımıza göre her nefis ölümü tadacaktır. Muhsin Yazıcıoğlu inandığı gibi yaşadı ve yaşadığı gibi de e, ebedi aleme intikal etti, Hakk'a yürüdü. Şimdi e, iki günden beri e, televizyonlarda yayınlanan, sizin de sık sık burada dillendirdiğiniz o şiir, e, onun hem ruh dünyasını hem e, beklentilerini ve tahayyüllerini ifade ediyordu. Çok anlamlı bir şiir o. Orada e, nane kokuları arasında ruhunu dinlendirmek istiyor çeşmenin başında bir taraftan. Diğer taraftan sonsuzluğun sahibine ulaşmayı arzu eden bir metafizik yaklaşım var. Şimdi böylesine inanç sahibi e, bir insan gene bizim inancımıza göre e, Allah alem şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Dolayısıyla o e, gönlündeki e, beklentiyi böylece e, gerçekleştirmiş oluyor. Bundan sonra e, bizim gibi onu sevenlere düşen, kendi camiasına, Büyük Birlik Partisi'ne düşen husus az önce konuştuğumuz gibi ona olan duygusal yaklaşımlar bir tarafa, onlar şüphesiz devam etmeli ama e, onun görüşünü, düşüncesini, üslubunu, yöntemini, hayat tarzını gelecek nesillere intikal edecek e, çalışmalar mutlaka yapılmalı ve e, bir Muhsin Yazıcıoğlu kırk sene sonra da e, siyasi hayatın önemli bir unsuru, bir aktörü olarak, e, bir e, sembol ismi olarak ortaya konulmalı. Düşünün ki bütün bir yetmiş ile seksen arasındaki o e, kaotik kuşağın lideri konumunda olan, sembol ismi olan, e, sembolü durumunda olan bir insan, eğer gelecek nesiller böyle bir insanın çalışma tarzından ve neden bu kadar sevildiğinden haberdar olmazlarsa yazık olur.
Evet. Efendim, çok teşekkür ediyorum.
Ben tekrar rahmet diliyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli bir günde bizi kırmadınız, buraya geldiniz, programımıza katıldığınız için. Evet, Habertürk'te Muhsin Yazıcıoğlu'nu hem siyasi kişiliğini hem şahsiyetini e, tartıştık. Şair kişiliğini tartıştık ve dilerseniz bu programı Muhsin Yazıcıoğlu'nun kendi e, sesiyle dile getirdiği Üşüyorum isimli şiirle kapatalım.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum.
Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.